Bu çileyi neden çekiyorum? Neden? Bakın yolun ortasında kaldım. Sanki otostop çekiyorum. Çünkü Rabia ve Onur'un söz merasimine <laughs> bu akşam icabet. İşte gideceğiz. İcabet etmek miydi ya? Neyse, yolda kalmam çok uzun sürmedi. Beni almaya geldiler. Gelin de gelmiş.
Soğuk muydu? Sana mı soğuk
Prova.
Küçük daha iyi. Sen boş ver.
Hayır Sevde. Akşam içemeyiz diye Rabiş bize şimdi kahve yaptı. Geline bakın bir de akşam.
Evet. Maalesef görmeyin, hayır.
Çabuk hazır yaptım sana. Tamam. Öpüyoruz sizi. Gelin de hazır bakın.
Öyle yaptım ya zaten.
Ne hissediyorsunuz? Duygulandınız mı? Duygulandınız mı?
Ben arkadaşımı vermek istemiyorum.
Duygulandın mı? Rabia duygulandın mı? Ölüyor. İnsanlar çok duygulandı. Anneanne duygulandın mı?
Diyor ki ben tanıyorum diyor. Ben azıcık duygulanmış olabilirim, evet.
Sonuçta ablan evleniyor. Evet. Ben de çok duygulandım. Beni görmüyorsunuz ama çok duyguluyum şu an. Gözlerim dolu dolu.
Aa Rabia onları çıkarmadı. Bir çekseydim ben de be. Arkadan hepimiz çıkıyoruz. İnanıyorum, çekil. Aman tanrım dedim. Bakın. Şimdi gelmeyenler bekleyecek abla fotoğraf. Biliyorsun.
Aynalar güzel duruyordu ha bu arada.
Aynalar da bak
Prensese bakın ya.
Şimdi çıkmışlar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ben alayım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ya hanım ne hissediyorsunuz? Gözüm doldu. Bak çiçekleri yaptırmış. Aferin Onur, sana artı bir bence.
Kızlar terlikleri versenize, ben çiçeği nereye? Tamam. Biri bana bir şey söylesin.
Alabilir miyim oradan?
Hadi bakalım, tuzlu kahveler hazırlanıyor.
Onur'a bol tuzlu bir kahve yapıyoruz.
Ya ne olur çok az tuz at, ne olur. Şu kadar. Çok az at, ne olur. Şu kadar. Ne olur. Kıyma arkadaşıma.
Hazırlanıyor.
Benim gözlerim doluyor çipil çipil.
Fincan hani ay şey hani.
Çok fena.
Mutfak bölümü burada zaten.
Hadi bakalım.
Efendim abla.
Heyecanlı.
Bir saniye. Şunları bıraktığım an.
Osman, Davut Bey'in damadı.
Şunu da birini daha götür.
Ertuğrul da büyük oğlan.
Silsin Zeynep. Temiz de.
Nesrin teyze, duygulandın mı?
Çok. Heyecan var.
Tekrar aşkım. Yapıyorum kahve. Kanka senden görünmüyor.
Rabia, o gözüm az geldi.
Ballı yaptım. Şekerli. Vallahi bol şekerli, yemin ederim ki. Tuz yok mu? Vallahi tuz yok, yemin ederim.
Haine bak, suyuna koydu, koymuyorsan. Şerefsiz.
Tamam. Sil al.
Ay peçete ver.
Al al.
Geçen ceza yaptım.
Şurada bir kaos var.
Kaldırıma park ediyorlar.
Bunları biriniz verebilir mi?
Değil mi? O da Batman'da. Aynı memurluk yaptı üniversitede. O da mezun.
O da bizden sonra üniversiteyi bitirdi. Evet, doğru.
Çok güzel ya. Yani kızlar.
Onun herhangi bir zorluk yok o işte.
Galiba şimdi başladı.
Acımıyor. Fazla çocuklar.
Nereden gelme bir adet dayı bu?
Oo, şifa olsun.
Televizyonda izlemiyor musun? Düğünlerde neler yapıyor? Yün, un çuvallarını döküyorlar.
Böyle şeyler yapmasın.
La ilahe illallah.
Ciddi misiniz?
Kurdele var ya ondandır.
Kurdeleyi çıkarınca şey olur herhalde. Çok da zorlamayın.
Şimdi ben mi keseceğim bunu? Ama ben bunu kesersem hemen keserim.
Yok, kesmeyeceksin.
Neyse.
Zeynep kabul etmez.
İştirak et istersen dede.
Çok dilim dönmez ama şöyle kısa bir dua yapalım.
Evet, yap yap.
Hadi hep birlikte dua yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Ey Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbim. Biz hayırlı bir yola çıktık. Yolumuzun sonunu hayır eyle.
Amin.
Hayırlara vesile eyle.
Amin.
Yuva kurmak için yola çıkan bu yavrularımıza her iki cihanda mutluluklar nasip eyle.
Amin.
Kuracakları yuvanın bolluk bereketlik içinde yürümesini nasip eyle.
Amin.
Evlilik yolunda karşılaşacakları her türlü güçlüklerin senin de yardımınla kolaylıkla bertaraf etmelerini nasip eyle.
Amin.
Aralarındaki münasebeti, aralarındaki ilişkiyi Hazreti Adem ile Hazreti Havva, Hazreti Peygamberimiz ile Hazreti Hatice, Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma arasında olan ilişkiye, ülfete münasip eyle.
Amin.
<clears throat> Bizlere de bu iki aileye de bundan sonraki birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle.
Amin.
Aramızdaki bağların güçlenmesini nasip eyle.
Amin.
Dualarımızı huzurunda makbul ve kabul eyle.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Makasını vermiyorsunuz.
Kesmiyor.
Öyle mi? Peki.
Kesmez Rabi.
Dayı herkes senin gibi yedek makasla gitmedi. Tabii dayı yeğenine şey etti, makas kesmiyor dediler. Dayım hemen cebinden makası çıkarttı. Benim makas keser.
Keser mi? Peki. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi makas bizim elimizde, sen sonunu hayırlara vesile eyle.
Amin.
Şuradan şöyle keselim.
Allah hepilerinden göstersin size inşallah.
Tam göremedim.
Hayır, kısa boylu. Onu şu ipi kessen hayatım.
Kesmiyor ya. Makas kesmiyor.
Biraz Hayır, yutacak kadar.
O kadar O kadar da değil.
Çok büyük kesiyorsun. Nasıl yutsun onu minicik?
Beni anca bu paklar diyormuşlar. Ben bunu nasıl yiyeyim?
Hayır, bunu küçük yap birazcık daha.
Hayır bunu yer o ya.
Tamam hadi yiyeyim.
Kolayla.
Çek bakayım. Allah da beni kahretsin.
Hadi al.
Yemin et.
Fulya o çok büyük. Yutturacak mısın bize sen onu? Ben yutmam.
Bana zorla yutturuyorlar. Sanki ben yuttum.
Al şunu.
Kardeşim her şey evlenmen için.
Al şunu. Ver bana da küçük.
Ver bana da küçük.
Ama kolaya gerek yok ben şu. Bit.
Kolayla
Şifa olsun, bereketli olsun.
Darısı başımıza.
Şöyle yapayım arada.
Ne çileler ne çileler.
Ellerimi yıkayacağım.
Kızı ağlattın ha.
Highlighter.
Organizasyona gelmişiz. Merve duygusal mısın? Duygulandın mı?
Duygular şelale.
Bitlisler de geliyorlar. Hemen.
Fulya Hanım'ın kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Evet. Buyurun. Yazıklar olsun. Ayna yok mu? Kendimizi çekecektik. Aa, azıcık var.
Ben çıkıyorum arkadan.
Elidor başladı konuşmaya. Sen de şu maskeyi çıkart.
Çıkarmayacağım. Siz de takın.
Allah'ın koronası Baran Gül de
Maske tak.
Bu şarkı
burada. Evet.
sevip de kavuşamayan, özleyip de barışamayanlara gelsin.
Bana gelsin.
Allah kahretmesin. Bu ne demek? Birinci ol olmazsa köyüne dön.
Böyle.
Sen düğününe kimleri çağıracaksın Baran?
Var işte birkaç. Şimdi isim vermeyeyim, daha düğünle tarihi belli olmadan insanları harekete geçirmek istemem.
Sen neye daldın?
Hangi düğün? Ona en büyük... Gitti değil mi oğlum? Terk etti gitti değil mi?
Evet Melis, duygularını alalım. Ne hissediyorsun?
Çok heyecanlıyız. İlk defa içimizden biri nişanlanıyor.
Kaç kişi heyecanlı?
Ne?
Kendi adına
Hepimiz heyecanlıyız. Sen heyecanlı değil misin Baran? Baran'a çevirir misin kamerayı Fulya?
Ben heyecanlıyım. Kendi adıma konuşuyorum.
Tamam.
Ben de heyecanlıyım.
Başka ne hissediyorsun? <laughs> Tamam, hiçbir şey hissetmiyor. Ömer, sen ne hissediyorsun?
Ben de çok heyecanlıyım. Hayırlısı olsun. Başka bir şey demek istemiyorum.
Evet Merve.
Çok mutluyum. İkisini çok yakıştırıyorum birbirine. İkisi de birbirinden güzel kalpli ve birbirinden güzel insanlar. İnşallah mutlulukları daim olur. Darısı bize olur. Mutluluklar.
Amin.
Malatya Belediye Başkanı'ndan sonra bana çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Her şeyi söyleyeyim. Ben çok duygusalım ya. Konuşmak istemiyorum.
Az önce ağlıyordun, gördük.
Sendeyiz Fulya.
Ben de çok heyecanlıyım. Bugün için özel hazırlandık.
Dua yapalım. Bize sabredersiniz inşallah. Efendiler, kıymetli gençler, Rabia kızımızın ve Onur oğlumuzun İslam literatüründe hıtbe diye bildiğimiz ve kendi kültürümüzde nişan olarak icra ettiğimiz nişan törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Savurur, bazen yanar kavurur, bir içim su çok kadehsin. Sen gülünce bizim için, hep gülümse için için. Hayata renk verenlerden, bizi güzel sevenlerden, bizim için önemlisin. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durup mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim.
Ay ben niye sallanıyorum? Evet arkadaşlar. Mutsuz bir gün. Yok lan, mutlu bir gündü.
Mutlu bir gün. Hep beraberiz.
Ya niye bu hep konuşuyor ya?
Belediye başkanı
Çünkü bunlar sadece ağlamakla meşguller.
Öyle.
Evet, bu kadar.
Eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse de.
Evet, gece bitti. Bitti mi?
Evet, çok eğlendik. Ayaklarımız ağrıyor şu an oynamaktan.
Evet.
Gece bitmedi, daha evde devam edeceğiz işte.
Öpüyorum.
Çok güzeldi. Karnımız da doydu. Oyunumuzu da oynadık. Kemerim olmadı. Kemerim olmadığı için kasapta donum düşüyordu. Bir elimle donumu tuttum. Bunu da kayıt.
Evet. Öpüyoruz hepinizi.
Doymadık oynamalara ya.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Melis. Uuu, bye bye.